Herkese merhabalar, herkese selamlar. Sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir yazılı kampına fen dersiyle başlıyoruz. Bu kampımızda özellikle matematik ve fen branşlarından çok sayıda yazılı çalışması yapacağız. Bildiğiniz gibi konular iyice birikti. Değişik soru tiplerini tarayacağız ve her zaman olduğu gibi en yüksek puanları almanızı sağlayacağız. O zaman ne yapıyoruz? Yepyeni taptaze çalışmaları kaçırmamak için kanalımıza abone oluyoruz ve bildirimleri açıyoruz. Bu işleri hallettiyseniz hemen birinci soruyla başlayalım. Şekilde bazı elementlerin yerleri bizlere verilmiş. Ne sormuşuz? Hangi elementler aynı periyotta yer alır? Hatırlayalım. Periyot neydi? Yatay sıralardı. Toplamda 7 tane periyot bulunur demiştik değil mi? Bakın burası birinci periyot. Kim var burada? Hidrojen ve helyum. En az element birinci periyotta. İkinci periyotta berilyum, bor ve karbonu görüyorsun. Üçüncü periyotta alüminyum var. Bu şekilde 4, 5, 6, 7 diye devam ediyor. O zaman cevabı artık yazabiliriz. Ne diyeceksiniz? Burada berilyum, bor ve karbon aynı periyotta yer alıyor. Yani aynı yatay sıra gibi değerlendirebilirsiniz. Yazıyoruz. Berilyum var, bor var, bir de karbon var. Şöyle parantez içerisinde ikinci periyot diyelim, yakışıklı olsun. Geçiyorum B sorusuna. Hangi elementler aynı grupta yer alır? Yani alt alta aynı sütunda yer alır. Bunu da bir hatırlayalım. Toplamda 18 tane grup var demiştik. Bakın şöyle burası 1A grubu, burası 2A grubu. Karşıya atlıyorsun 3A, 4A, 5A, 6A, 7A diyorsun ve 8A ile olayı bitiriyorsun. Burada 8 tane A grubunu gördün. Arada ise 10 tane ne bulunuyor? B grubu bulunuyor. Yani toplamda 18 tane grup var. Peki hangileri aynı grupta? Şöyle baktığımızda bor ve alüminyum. Bakın aynı grupta değil mi? Yani alt alta dikey sıralar grup olarak adlandırılacak. Hemen yazalım. Bor ve alüminyum aynı grupta bulunuyor. Grup ise 3A grubu, bu kadar. Geldik C sorusuna. Elementlerin atom numaralarını karşılaştıracağız. Şimdi burası önemli. Unutmayalım, atom numarası sağa doğru ve aşağı yönde artar gençler. Yani yazı yazar gibi, tamam mı? En başta hidrojen var 1. Bak en sağa geçiyorum. Helyum 2. Yer bitti, alt satıra geç. Burada lityum var 3. Berilyum 4. Bor 5. Karbon 6. Bu şekilde birer birer artırıyorsun. 7, 8, 9, 10. 6 iniyorsun. 11, 12. Bu şekilde devam ediyor gidiyor. O zaman en büyük atom numarası hangisine ait olacak? Bir kere en alta ineceksin. Alüminyum. Bunu en başa yazdık. Atom numarası 13.
Büyüktür diyorum. Artık ikinci periyoda bakalım. Berilyum, bor, karbon. En sağdakinin atom numarası daha büyük olacak değil mi? O zaman karbonu yazacağım. Devamında bor diyeceğim. Sonra da berilyum gelecek. En sonda kim olacak? Hidrojen. En küçük bu zaten. Atom numarası 1. Süpersin ve D sorusuyla devam ediyorsun. Elementlerin ait olduğu sınıfları yazacağız. Ne demiştik? 3 tane element sınıfı vardı. Metaller, ametaller ve yarı metaller. Şöyle yazalım. Birincisi metal grubu değil mi arkadaşlar? İkincisi yarı metaller. Yarı metal diyelim. Ve bir de ne vardı? Ametal vardı. Şimdi burada bilinmesi gereken iki tane kritik yarı metal var. Bunları bileceksin. Yerlerini asla ıskalama. Birincisi bor. Bakın tam burada. 3A grubu ve ikinci periyot. Bir de sağ altında yani tam şurada silisyum var. Bor ve silisyum yarı metaldir. Unutmayalım, bunun sol tarafında genellikle metaller bulunur. Sağ tarafında ametaller. Fakat bir tane istisna var, can yakar. Kim o? Hidrojen. Bak metallerle takılıyor ama kendisi metal değil. Kendisi bir ametal. Bunu unutma, gerisi kolay. O zaman yazalım. Metal kim olabilir? Bak burada berilyum var. Berilyumu yazarsın. Başka bak burada alüminyumu gördünüz değil mi? Yakından tanıdığınız bir element. Yine metal olacak. Bu ikisini yazdım. Yarı metal olarak sadece boru gördük. Türkiye'de bol miktarda bor var. İlla ki duymuşsunuzdur gençler. Bu da yine bir yarı metal oluyor. Peki ametal hangisi? Bakın burada hidrojeni unutmayacaksınız. Bunu bir yazacaksınız. Hidrojen. Bir de kim var? Karbon var. Evet, karbon da yazıyoruz. Olayı bitirmiş oluyoruz. Gelsin ikinci sorumuz. Bu sorumuz fiziksel ve kimyasal değişimlerden güzel bir soru. Bir odun birinci işlemde talaş haline getirilip ikinci işlemde yakılıyor. Ne yapacağız? Gerçekleşen değişimlerin çeşidini yazacağız. Öncelikle birinci işlemle başlayalım. Burada odun talaş haline getirilmişti. Bu olayı kesilme, rendelenme gibi düşünebilirsiniz. Yani sadece boyutu küçültülmüş oluyor. Yeni bir madde oluştu mu? Oluşmadı. Talaş hala odun mu? Evet, odun. Sadece görünümü değişti. O zaman ne olacak gençler? Bu fiziksel bir değişim olacak. Kaptınız mı? İkinci işlemde fark ettiyseniz buradaki talaşlar yakılmış. Yanma olayını gördüğünde hiç kafayı yorma. Yapıştır. Ne olacak? Kimyasal değişim olacak. Çünkü yanma olayı sırasında maddenin iç yapısı değişir. Bakın talaş yandığında kül olur. Kül talaş mı, odun mu? Değil. Yeni bir madde oluştu. Dolayısıyla maddenin iç yapısı değiştiği için bu kimyasal değişim diyoruz. B sorusuna baktım. Bu değişimlere günlük hayattan birer örnek vereceğiz. Şimdi fiziksel değişimlere hangi örnekleri verebiliriz? Bir sürü örnek verebiliriz. Camın kırılması, kağıdın yırtılması, hal değişimi olayları, işte donma, erime, buharlaşma, yoğuşma, süblimleşme, kırılaşma fark etmez. Yine çözünme olaylarına örnek verebilirsiniz. Tuzun, şekerin suda çözünmesi hepsi uygundur. Biz buraya ne yazalım gençler? Mesela buzun Erimesi yazalım, tamam mı? Nedir bu? Hal değişimidir. Dolayısıyla fiziksel değişim olacaktır. Bir tane de kimyasal değişim örneği verelim. Yine pek çok örnek verebiliriz. İşte sütün yoğurda dönüşmesi, hamurun mayalanması veya yanma olayları, haşlanma olayları, yemeğin pişmesi, bir sürü örnek sıralayabiliriz. Bunların dışında bir de demirin paslanması diyebiliriz. Paslanma olayı da yine kimyasal değişim olacaktır. Kimyasal değişimlerde yeni maddeler oluşur. Bunu lütfen unutmayın. Evet, fiziksel değişim buzun erimesi, kimyasal değişim demirin paslanması diyorum. Soru 3'e geçiyorum. Evet, bu sorumuz katı basıncından yine çıkma ihtimali yüksek olan bir soru tipi. Özdeş küplerden oluşan cisimleri görüyorsunuz. 1, 2, 3. Ne yapacağız? Bunların basınçlarını karşılaştıracağız. Gençler, katı basıncının bağlı olduğu iki tane faktör vardı. Neydi bunlar? Ağırlık ve yüzey alanı. Yazalım çünkü oldukça önemli. Evet, unutmuyorsunuz. Ağırlık arttığında ne oluyor? Katı basıncı artıyor. Basıncı P harfiyle göstereceğiz. Yani aralarında doğru orantı var. Fakat yüzey alanıyla basınç arasında ters orantı var. Dikkatli olun. Yüzey alanı arttığında katı basıncı azalıyor. Yani yüzeyi geniş olan bir şeyin basıncı aynı ağırlıktaki diğer cisme göre daha az oluyor. Şimdi bu kapsamda öncelikle 1 ve 2'yi incelemiş olalım. Bakın 1'de 1, 2, 3 tane küp var. 2'de 1, 2, 3 tane küp var. Yani bunların ağırlığı aynı. O zaman sadece yüzey alanına bakarsın, olay biter. Birincisinde yüzey alanı 1 birim kare, ikincisinde şöyle 1, şöyle 2, 2 birim kare. Yani burada yüzey alanı daha fazla. O zaman ne dersin? 1'in yüzey alanı daha küçük olduğuna göre 1'in basıncı 2'den büyük dersin. Hemen şöyle 1 büyük 2 diyelim. Açıklama olarak da şunu yazalım. 1'in diyelim gençler yüzey alanı daha küçük. Çünkü bunların ağırlığı aynı. Yüzey alanı küçük olanın neyi fazladır? Basıncı fazladır. Bunun yüzey alanı 1, bununki 2 gibi değerlendirebilirsiniz. Şimdi sırada 2 ve 3'ün incelenmesi var. 2 ve 3'e baktığımızda yüzey alanları aynı. 2'nin yüzey alanı 2 birim, 3'ün yüzey alanı aynı şekilde 2 birim kare diyelim, daha doğru olacaktır. Yani 2'ye 2 eşitlik söz konusu. O zaman burada ağırlığa bakacaksın. 2'nin ağırlığını 3 gibi düşünürsen 3'ün ağırlığı ne olur gençler? 2 birim bakın. 1, 2. 2 olur. Yani 2 3'ten daha ağır. Yüzey alanları aynı. O zaman diyeceksin ki 2 daha ağır olduğuna göre 3'e göre daha fazla basınç uygular. Yani 2'nin basıncı 3'ten büyük olur. Nedenmiş? Çünkü 2'nin ağırlığı fazla diyebilirsin. 2'nin ağırlığı fazla. Evet, artık olay bitti. Hemen şöyle 1 büyük 2 de 2 de 3'ten büyük zaten. 2 büyük 3 de olayı bitir. Basınçları bu şekilde sıralamış olursunuz. 1 büyük 2 büyük 3 dersin, olayı bitirirsin.
B sorusunda ağırlığın katı basıncına etkisinin incelenmesi için hangi cisimler kullanılabilir diye sormuşuz. Şimdi burada dikkatli olun gençler. Amacımız şu: ağırlığın etkisini görmek. Sen neyin etkisini görmek istiyorsan o senin bağımsız değişkenin oluyor. Dolayısıyla bunu değiştireceksin. Yani ağırlığın etkisini görmek istiyorsan diyeceksin ki ağırlıklar farklı olmalı. Şöyle yazalım. Ağırlıklar farklı olmalı. Bunun dışında ne vardı? Yüzey alanı. Yüzey alanı o zaman sabit olacak. Yüzey alanı aynı olmalı. Kaptınız mı? Yüzey alanı aynı diyorum. Şöyle bakın bakalım. Ağırlıklar farklı olsun. Yüzey alanı aynı olsun. Hangisi uygun? 2 ve 3. Bakın ağırlık mesela 3 Newton, bu 2 Newton ama yüzey alanları aynı. 2 birim kare, 2 birim kare. Kaptınız mı? O zaman burada ağırlığın etkisini görmek için ne yaparız? 2 ve 3'ü karşılaştırabiliriz ve deriz ki burada yüzey alanları aynı. O zaman ağırlığı fazla olanın basıncı fazladır deriz. Olayı noktalarız. Evet, umarım burada da eksiğiniz yoktur. Gelsin dördüncü sorumuz. Bu sorumuzda sıvı basıncından yine çıkma ihtimali oldukça yüksek. Şekilde bizlere kaplardaki sıvıların derinlikleri ve cinsleri verilmiş. Suyun zeytinyağından daha yoğun olduğunu zaten biliyorsunuz. Ne yapacağız? Tabanlarda oluşan sıvı basınçlarını karşılaştıracağız. Hemen bunu da hatırlayalım. Sıvı basıncının bağlı olduğu iki tane faktör vardı. Birincisi yoğunluk, ikincisi derinlik demiştik. Unutmuyorsunuz, yoğunlukla sıvı basıncı arasında doğru orantı var gençler. Yani sıvının yoğunluğu arttığında sıvının basıncı artıyor. Mesela cıva ve su. Cıva daha yoğun değil mi? O zaman derinlikleri aynıysa cıvanın yoğunluğu sudan fazla oluyor. Yani yoğunluğu büyük olan daha fazla basınç uygulamış oluyor. Bunu unutma. Diğer faktör derinlik. Yine gayet basit. Aralarında doğru orantı var. Derinlik arttığında ne olacaktır? Yine sıvının basıncı artacaktır. Yani suyun dibine doğru indiğimizde derinliğimiz artıyor. Dolayısıyla sıvı basıncı da artmış oluyor. Şimdi bu kapsamda öncelikle 1 ve 3'e bakmanızı istiyorum. Her ikisinde su var. Yani yoğunluklar aynı. O zaman sadece neye bakacaksın? Derinliğe. 1'in derinliği bakın şu kadar gibi düşünün. Mesela buraya 1 metre diyelim. 3'ün derinliği gördüğünüz gibi daha fazla. Mesela bunun derinliğini 2 metre gibi düşünebiliriz. O zaman dersin ki 3'te sıvının derinliği daha fazlaysa burada tabanda oluşan sıvı basıncı 1'e göre daha büyüktür. Kaptınız mı? Hemen yazıyorum. 3'teki basınç 1'den büyük olacak. Neden? Çünkü 3'te derinlik daha fazla diyebilirsin. 3'te derinlik daha fazla. Kaptınız mı?
Evet, şimdi bundan sonra neye bakıyoruz? 1 ve 2'ye. Derinlikler aynı. 1 metreye 1 metre. Artık devreye yoğunluk giriyor. Burada su var, burada zeytinyağı var. Suyun yoğunluğu zeytinyağından büyükse o zaman dersin ki 1'deki basınç 2'ye göre daha büyük olur. Hemen yazıyorum. 1'de tabanda oluşan sıvı basıncı 2'den daha fazla olacaktır. Nedenmiş? Çünkü su daha yoğunmuş değil mi arkadaşlar? 1'de su var. Öyle yazalım. 1'de su var ve su daha yoğun. Bu kadar basit. Artık olay bitti. 3 1'den büyük, 1 de 2'den büyük. Evet, ne yaptık? Basınçları bu şekilde sıralamış olduk. Bunu bulanları kutluyoruz ve soru 5'e uçuyoruz. Şekilde farklı yüksekliklerde yapılan ölçümlerde özdeş barometrelerdeki cıva yükseklikleri bizlere verilmiş. Ne yapacağız? Bu barometrelerin deniz seviyesine olan uzaklıklarını karşılaştıracağız. Şöyle bir görselle başlayalım. Bir tane dağ çizdik, bir de deniz çizdik. Hatırlayın, Torricelli deniz seviyesinde ve havanın 0 derece Celsius olduğu bir günde yaptığı deneyde neyi bulmuştu? Açık hava basıncının 76 cm civanın basıncına eşit olduğunu bulmuştu. Kural neydi? Deniz seviyesinden yükseldikçe arkadaşlar havanın yoğunluğu azalıyordu. İşte bu yüzden açık hava basıncı yukarı yönde azalır demiştik. Şimdi kafayı çalıştır. Ben bu deneyi tam deniz seviyesinde yapsam ölçüm sonucu 76 oluyor. Yukarı doğru bu basınç değeri azalıyor. O zaman ölçüm sonucu da azalacak. Yani önce en büyük değeri yazacağız. Şöyle bir yerde M'yi yazabiliriz. Araya kimi alıyorum? K'yi 73. En küçük değer 72. O zaman en uzakta L bulunmuş olacak. Çünkü yükseldikçe açık hava basıncı azalıyor. O zaman ölçüm sonucu da azalacak. Artık olay bitti. Ne yapıyoruz? Deniz seviyesine olan uzaklıkları karşılaştırıyoruz. En uzakta kim var? L. O zaman başa L'yi aldım. Sonra K'yi yazdım. En sona M'yi attım. Olay bitti. Evet, gelsin 6. sorumuz. Bu sorumuz 1. üniteden mevsimlerle alakalı güzel bir soru. Çıkma ihtimali yüksek. Dikkatimizi topladık. Şekilde bizlere dünyanın güneşe göre konumları verilmiş ve bazı aşamalar numaralandırılmış. Ne yapacağız? Bir numaralı aşamada kuzey ve güney yarımkürede yaşanan mevsimleri yazacağız. Bir hatırlayalım. Eksen eğikliği ve dolanma hareketinden dolayı mevsimler oluşur demiştik. Bakın, dünya tam buradayken güneş ışınları kuzey yarımküreye daha büyük açıyla düşüyor. Tam karşıya geçtiğinde güney yarımküreye daha büyük açıyla gelmiş oluyor. Bu açı büyüdükçe bıraktığı ısı miktarı da artıyor. Unutmayalım, kuzey yarımküre yukarıda, güney yarımküre aşağıda gibi düşünebilirsiniz. O zaman diyeceksin ki dünya bu konumdayken ışınlar kuzey yarımküreye daha büyük açıyla geldi. Daha çok ısı bıraktı. O zaman kuzey yarımkürede yaz mevsimi, güney yarımkürede bunun tersi, yani kış mevsimi yaşanacak.
Her zaman mevsimler aynı sırayı takip ediyor. Bakın bir öncesinde kuzey yarımkürede ilkbahar mevsimi yaşanıyor. İlkbahar, yaz, bundan sonra sonbahar ve kış mevsimi geliyor. Güney yarımkürede bunun tersi olacak. Yani burada kuzey yarımküre kışı yaşıyorsa güney yarımküre yazı yaşıyor gençler. Şurada kuzey yarımküre sonbaharı yaşıyorsa güney yarımküre ilkbaharı yaşıyor. Aynı mantıkla burada kuzey yarımküre ilkbaharı yaşıyorsa güney yarımküre sonbaharı yaşamış oluyor. Sırada tarihler var. Kuzey yarımküreyi kendi ülkemiz gibi değerlendirebiliriz. Bizde yaz ne zaman başlıyor arkadaşlar? Haziran ayında. Dolayısıyla bu tarih 21 Haziran olacak. Bakın 1 Haziran yazın başlangıcı değil. Yaz 21 Haziran'da başlıyor Kuzey Yarımküre'de. Aynı mantıkla kendi ülkemizden düşünelim. Sonbahar Eylül'de başlıyor değil mi? Yani şurası ne olacak? 23 Eylül olacak. O zaman kış için 21 Aralık diyeceksin. İlkbahar için de 21 Mart demiş olacaksın. Şimdi ne demişti? Bir numaralı aşamada acaba Kuzey Yarımküre ve Güney Yarımküre'de hangi mevsim yaşanıyor? Öncelikle Kuzey Yarımküre. Şöyle yazalım. Kuzey Yarımküre diyelim. Bakın Kuzey Yarımküre'de tam burada ilkbahar başladı. O zaman bir aşamasında ilkbahar yaşanır. Ta ki 21 Haziran'a kadar. Dolayısıyla Kuzey Yarımküre'de ilkbahar yaşanır diyorum. Bu durumda Güney Yarımküre'de tersi, yani sonbahar mevsimi yaşanmış olacak. 21 Mart'ta Kuzey Yarımküre'de ilkbahar başlar, 21 Haziran'a kadar devam eder. Lütfen dikkatli olun. B sorusuna baktım. 2 numaralı aşamada Kuzey Yarımküre'de gündüz süresi nasıl değişir? 2 nerede? İşte burada. Kuzey Yarımküre'de sonbahar mevsimi yaşanıyor. Önümüz kış. Ne öğrenmiştik? 21 Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de yılın en uzun gecesi yaşanıyordu. Diğer bir tabirle yılın aslında en kısa gündüzü yaşanır diyebilirsin. Dolayısıyla sen en kısa gündüze giderken ne olacaktır? Gündüzler kısalacaktır. Bu kadar basit. Kısalacak, kısalacak, kısalacak. 21 Aralık'a geldiğinde en kısa gündüzü yaşamış olacaksın. Bu zaten gün dönümü tarihi. Bundan sonra gün dönecek. Yani gündüzler 21 Haziran'a kadar uzayacak. Burada da en uzun gündüzü yaşamış olacağız. Bu mantığı lütfen ıskalamayalım. Evet, cevap ne oldu? Tabii ki Kuzey Yarımküre'de 2 numaralı aşamada arkadaşlar gündüzler ne olur? Kısalır. Gündüzler kısalır diyoruz. Güzel. Evet, şimdi sırada 7. sorumuz var. Hızımızı kaybetmiyoruz ve soru 7'ye geçiyoruz. Aşağıda bazı olaylar numaralandırılmış. Ne yapacağız? Hangilerinin mutasyon, hangilerinin modifikasyon olduğunu teker teker belirleyeceğiz. Bir hatırlayalım. Mutasyon neydi? Canlının DNA ve kromozom gibi kalıtsal yapılarında değişim oluyordu. Hatalar oluyordu. Dolayısıyla canlının gen yapısı değişiyordu arkadaşlar.
Eğer vücut hücrelerinde meydana geldiyse kuşaktan kuşağa aktarılmıyordu. Üreme hücrelerinde meydana geldiyse kalıtsal olarak aktarılır demiştik. Modifikasyonda canlının gen yapısı asla değişmiyordu. Sadece gen işleyişi değişiyordu. İşte bu yüzden de dış görünümü aslında değişmiş oluyordu. Bu mantığı unutmayacağız. Modifikasyonlarda asla kuşaktan kuşağa aktarılmıyor. Şimdi 1'e baktığımızda güneş ışığının etkisiyle insanların tenlerinin bronzlaşması. Ne bu? Tabii ki modifikasyon. Sadece gen işleyişi değişiyor. Bir süre sonra zaten ten rengi eski haline gelecektir. İnsanlarda Down sendromu ve albino gibi hastalıkların ortaya çıkması ne olacak? Kesinlikle mutasyon olacak. Normalde insanlarda 46 kromozom var. Down sendromu hastalarda 47 kromozom bulunuyor. Dolayısıyla arkadaşlar fark ettiğiniz gibi kalıtsal özellikleri etki eden bir değişim oluyor. Kalıtsal yapı değişmiş oluyor. Karanlıkta çimlendirilen bitkinin yapraklarının sarı olması, ışığın etkisiyle ortaya çıkan bir modifikasyon. Işıklı ortama alırsan yapraklar yeşil olacaktır. Dolayısıyla hemen şöyle modifikasyon dedim. Keçilerin 4 boynuzlu olarak dünyaya gelmesi elbette mutasyon olacak. Zaten mutasyonun sonuçları genel itibariyle olumsuzdu, zararlıydı değil mi arkadaşlar? Fakat bunun yanında az da olsa yararlı mutasyonlar mevcuttu. Arı larvalarının polenle beslendiğinde işçi arıya, arı sütüyle beslendiğinde kraliçe arıya dönüşmesi besin maddesine bağlı olarak ortaya çıkan bir modifikasyondur. Dikkat, bu mutasyon değil. O zaman bunu da modifikasyona yazıyoruz ve soru 8'e geçiyoruz. Bu sorumuz kalıtımdan kesin sınav sorusu. Arkamıza yaslandık, dikkatimizi topladık. Bezelyelerde uzun boy aleli kısa boy aleline baskındır. Hemen harfleri ver. Uzun boy baskın. O zaman büyük harf. Mesela büyük A olsun. Kısa boy çekinik. Bu da ne olacak? Küçük A olacak. Tamamdır. Heterozigot uzun boylu iki bezelyeyi çaprazlayacağız. Heterozigot bildiğiniz gibi melez döldü gençler. Şimdi genotip saf döl olabilir veya melez döl olabilir. Dikkatli olun. Saf dölse iki tane ihtimal söz konusu. Aleller aynı olacak. Yani ikisi de büyük olabilir, ikisi de küçük olabilir. Baskın baskın veya çekinik çekinik. Fakat melez dölde hiç kafanı karıştırmaya gerek yok. Aleller birbirinden farklı. Biri baskın, biri çekinik. Yani bir tanesi büyük, diğeri küçük harf olacak. Olay bitmiştir. O zaman diyorum ki bunlar heterozigot yani melez dölse nasıl yazacağım genotiplerini? Büyük A, küçük A şeklinde yazmış olacağım. Şimdi bunları çaprazlayalım. Şöyle büyük A, küçük A çarpı büyük A, küçük A diyelim. Ne yapıyorduk? Hemen altlarına şöyle 1, 2, 1, 2 yazıyorduk değil mi? Önce 1'den 1'e gidiyoruz. 1'den 1'e, sonra 1'den 2'ye. Birleşimiz bitiyor. Sonra 2'den bunun birine, 2'den diğerinin ikisine gidiyoruz. Olay bitiyor.
Hemen gidelim. 1'den 1'e gittim. Ne geldi? Büyük A, büyük A geldi. 1'den 2'ye gittim. Ne geldi? Büyük A, küçük A. Şimdi birleşim bitti. 2'ye geçiyorum. 2'den bunun birine gittim. Küçük A, büyük A. Ama önce büyük yazılır. Büyük A, küçük A. Sonra 2'den 2'ye gidersin. Küçük A, küçük A yazarsın. Evet, bundan sonra ne yapıyorsun? Şöyle bakıyorsun. 4 tane parça var. Bu 4 parçanın bir tanesi büyük A, büyük A. 4 parçanın biri ne anlama geliyor? Çeyreği. Veya dersin ki %25'i. Hatta 1/4 yazabilirsin. İkisi de baskın. İkisi de aynı alel. O zaman diyorum ki bu saf döl. Kaptınız mı? Bir tane bile baskın alel varsa baskın özellik ortaya çıkar. Dolayısıyla ikisi de uzun boy aleli. Bu ne olacak? %25 saf döl uzun boylu olacak. Kaptık mı? Şimdi iki tane büyük A küçük A var. 4 parçanın ikisi yani yarısı bu. %50'yi yazdın. Bir büyük harf bir küçük harf. Aleller farklı. Ha diyorum bu melez döl. Veya dersin ki heterozigot. Kaptınız mı? Burada bir tane uzun boy aleli bir tane de kısa boy aleli var. Kimin dediği olur? Baskının. O zaman bunlar da yine uzun boylu olur. Bir parçada küçük a küçük a. Bu da yine 4 parçanın biri %25. İki alel de aynı kısa boy aleli. O zaman saf döl diyorum veya homozigot yazabilirsiniz. Peki uzun boy alelin bunlar değil, kısa boy aleli. Ortamda baskın alel olmadığına göre çekinik özellik ortaya çıkacak. Yani bunlar da kısa boylu olacak. Evet, çaprazlamayı yaptık. Oranlarımızı yazdık. Olay bitmiştir. Son soruya geçiyoruz. Güzel bir soruyla çalışmamızı noktalıyoruz. Bu sorumuz asitlerden ve bazlardan. Eğer sınavda çıkacaksa dikkatli bir şekilde dinleyelim, soru kaçırmayalım. Asit ve bazların özelliklerinden üçer tanesini yazacağız. Öncelikle asitlerle başlayalım. Ne demiştik? Asitler suda çözündüklerinde hidrojen iyonu veren maddelerdi. Hidrojen iyonu nasıl yazacağız? H üstünde bir tane artı. Evet, hidrojen iyonu veriyorsa bu asit oluyor. Bir örnek verelim. Mesela tuz ruhu, hidroklorik asit. Bu suda şu şekilde iyonlarına ayrılıyor. Hidrojen artı artı klor eksi. Yani burada hidrojen iyonunu gördüğümüzde ha diyoruz, sen asidik özellik gösteren bir maddesin. Kaptınız mı? Evet, ikinci özellik olarak şunu yazabilirsiniz. Tadı ekşidir. Evet, tadı ekşidir. Asit görünce aklınıza limon gelsin. Buradan tadını yakalarsın. Meyvelerin çoğunda zaten asit var. Üzüm, elma, çilek, limon hepsi asitik özellik gösteren maddeler. Bir de tuz ruhu ve kezzabı unutmayın gençler. Bunlar da yine asit oluyor. Evet, bir özellik daha yazacağız. Bunun için de şunu yazabiliriz. Mermere ve metale etki eder. Aşındırır. Metale etki eder. İşte bu yüzden arkadaşlar asitler asla metal kaplarda saklanmaz. Çünkü kimyasal tepkime gerçekleşiyor. Ve yine limonlar mermer tezgahlara bırakılmaz. Çünkü tezgahı aşındırabiliyor. Bunları unutmayacağız. Geçiyoruz bazlara. Şöyle hemen baz diyelim.
Evet, birinci özellik, bu ne yapacak? Suda çözündüğünde hidroksit iyonunu verecek. Onu da oksijen, hidrojen üzerine eksi yazarak göstereceğiz. Bu iyonu verdiğinde baz olduğunu yakalayacağız. Hemen örnek verelim. Sodyum hidroksiti ele alıyorum. Suda çözündüğünde ne oluyor bakın. Şöyle bir tane sodyum artı bir de hidroksit iyonu oluşuyor. Ha diyoruz, hidroksit iyonu verdiğine göre bu arkadaş bazik. Bunu da ekleyelim. Evet, bazıların tadı acıdır demiştik. Hemen onu yazalım. Şöyle tadı acıdır diyelim. Baz deyince aklınıza biber gelsin, bitter çikolata gelsin, sabun gelsin. Genellikle burada temizlik ürünlerinden bahsedeceğiz, tamam mı? Şampuan veya çamaşır suyu. Fakat tuz ruhu ve kezzap, o neydi? Asit. Onu unutma. Evet, bazılar da yine unutmayalım, cam ve porselene etki ediyor. Cam ve porselene etki ediyor. Uzun süre boyunca arkadaşlar böyle yıkanmış cam bardaklar ne oluyor? Matlaşıyor değil mi? İşte bunu yapan şey aslında baz olmaları. Evet, temizlik ürünlerinde yine baz olduğunu burada eklemiş olalım. B sorusunda asit ve bazlara ikişer örnek vereceğiz. Şimdi biraz önce aslında bir sürü örnek saydım. Asitler için ne diyebilirsin? Mesela limon diyebilirsin. Veya bunun dışında yine piyasa formüllerini örnek olarak verebilirsin. İşte tuz ruhu, kezzap, bunları sıralayabilirsin. Biz daha çok formüller üzerinden gidelim. Mesela asit için HCl örneğini verebilirsiniz gençler. Tuz ruhu veya hidroklorik asit ya da nitrik asit örneğini verebilirsiniz. HNO3, tamam mı? Hatta sülfürik asiti de verebilirsiniz. H2SO4, bu da zaç yağı. Yani ister bunları yaz, istersen tuz ruhu, kezzap veya zaç yağı yaz, fark etmez. Bunun dışında limon yazarsın, süt yazabilirsin. Bunların yapılarında yine asit var. Bunları da ekleyelim. Evet, geçiyoruz bazlara. Baz için ne diyebiliriz? Sabun veya diş macunu diyebiliriz. Karbonat diyebiliriz. Kabartma tozu diyebiliriz. Bunlar bazik özellik gösteren maddeler oluyor. Formüllere örnek vermek gerekirse şöyle sodyum hidroksit diyebilirsiniz. Sud kostik ya da potasyum hidroksit. Bu da potas kostik olarak kısaltılıyor. Bunun dışında kalsiyum hidroksit var gençler. Bunu yazabilirsiniz. Bir de amonyak var. Onu da unutmayın. NH3. Bu da yine baz oluyor. Bunu da eklemiş olalım. Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlerle beraber fen sınavı öncesinde süper bir çalışma yaptık. Sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözdük. Umarım verimli olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.